Abim Sübhaneke'yi biliyor musun?
Sen eylemin bir oku bakayım.
Abi ben e, soruyorum.
Ha, eylemin bir oku bakayım soruyorsunuz.
Abi ben Fatiha'yı biliyorum.
Sorma.
Sen sıkıntı yapma.
Ben, neyi biliyorsun?
Ya Fatiha'yı hepsini ben biliyorum da soruyorum.
Ha, sen biliyorsun. Ya bir oku da.
Abi tamam sen ben
Ha, sen bir okusana. Ben Trabzon, ben Trabzon'um, Ofluyum ben.
Abi bana niye soruyorsun? Ben Abi tamam sen Trabzonlusun, ben bilmiyorum.
Ben, ben yok yok sen sen soruyorsun.
Hadi sen anlat abi. Sen oku. Ama ben soru soruyorum. Sen bana soru sor, sorunu soruyorum.
Ha sen öyle bir şey oku da.
Abi ben sana diyorum.
Eylemin bir oku bakalım.
Abi ben bilmiyorum, sen oku diyorum ben de sana.
Yok. Ya git abi git.
Ama bilmediğin bir şey bize ne soruyorsun?
Git. Sen bir oku bakayım.
Ben niye okuyacağım?
Hepsini oku da Mustafa üzerine.
He? Sübhaneke'yi okuyabilir misin biliyorsan?
Sübhaneke'yi niye okuyayım ki?
Yani soru bize öyle geliyor. Biz de size soruyoruz. Okursanız veya okumazsanız tercih size kalmış.
O, o- okumam. Namaz kılmayı da biliyorum, hepsini de biliyorum.
Teşekkür.
Gereksiz sorular bunlar. Ülke nereye gidiyor onu sorun. Tayyip Bey'e söyleyin, o okusun. Ona sorun.
Sübhaneke'yi biliyorsan okuyabilir misin?
Okuyamam.
Sübhaneke'yi okuyabilir misin biliyorsan?
Sübhaneke'yi mi?
Evet.
Yok bilmiyorum.
Bilmiyorsun.
Yok bilmiyorum.
Teşekkürler abi. Ablam Sübhaneke'yi okuyabilir misin?
E, tabii ki de. Aa, ne demek Müslümanım elhamdülillah. Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmük ve la ilahe gayrük.
Allahu Ekber, Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve teala cettik ve, la, ve celle senayük ve la ilahe gayrük.
Abim çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Ve celle senayük kısmı sadece cenazede okunur.
Sağ olun. Cenaze namazlarında okunur. Abim Sübhaneke'yi biliyorsan okuyabilir misin?
Sübhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmik ve teala ceddük ve celle senayük ve la ilahe gayrük.
Teşekkürler abim. Allah razı olsun.
Rica ederim abi.
Sübhaneke Allahümme ve Sübhaneke Allahümme ve san neydi ben unuttum.
<laughs> Belanı vermesin.
Yardımcı ol abim.
Sübhaneke Allahümme ve bihamdik.
Sübhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek ettik ve teala cettik ve celle senayük ve la ilahe gayrük.
Abim çok teşekkür. Sübhaneke'yi biliyorsan okuyabilir misin?
Sübhaneke'yi.
Evet. Sübhaneke.
Sen bunu gerçek soruyorsun.
Abi vallahi gerçekten soruyorum.
Abi benim o şeylerden hiç işim olmaz.
Anladım.
Tamam. Sübhaneke'yi tabii ki biliyorum ama ben artık bunları gördükten sonra böyle uzaklaştım.
Yani dinden soğuduk diyorsun.
Abi dinden sonra da dinden hiç işim olmaz ben.
Yani yukarıdaki okuyor da ne oluyor diyorsun yani.
Abi o kadar sahtekarlıkla karşı karşıyayız ki yani neye uğradığımızı şaşırdık. YouTube kanalı seyrediyorsunuz da sizin de YouTube kanalınız var.
Aynen abi.
Ya öyle sahtekarlar çıkmış ki artık yemin ederim ben yani ya hepimiz Müslümanız elhamdülillah ama yani bizi öyle yaptılar ki silinir gibi üstümüzden geçtiler. Ha bu saatten sonra benim bunlarla işim olmaz. Onu soranlara da hiç cevap vermem zaten.
Abim senin fikrine saygı duyuyorum. Seni seviyorum. Kendine iyi bak.
Eyvallah, eyvallah. Çok sağ ol. Kolay gelsin.
Görüşürüz abi. Allah razı olsun. Sübhaneke'yi biliyorsan okuyabilir misin?
Biliyorum da abi. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhaneke Allahümme subhaneke ve hamdik ve barek esmek ve teala cettik ve cennesenek ve la ilahe gayrık.
Abim çok teşekkür ederim. Abim hemen sana mikrofon.
Yok.
Bilmiyor mu?
Yok abi. Ben
Bu şey.
Ama arkadaş abi.
soru sormam ona.
Arkadaşsın.
Bu suni suni.
<laughs>